Merhaba sevgili dostlar, olağanüstü günlerden geçiyoruz. Gerçekten 2020 dalga dalga sarsıcı değişimlerle, şoklarla insanlığın önünde kayıplar, ölümler, korona, evet, korona gündemi sarsmış durumda. Bir süre daha gündemde kalacağı benziyor. Umarım en kısa zamanda kontrol altına alınır ve hayat normale döner. Evet, İstanbul'da harika bir hava var. Gerçekten masmavi bir gökyüzü, güneş parlıyor. Bir nebze içimizi o karanlığı aydınlatması dileğimle içimizi ferah tutalım. Bu bağışıklık sistemimiz için de çok önemli. Titreşimimizi yükseltelim, enerjimizi yükseltelim. Her zaman söylediğim gibi gerekli tedbirleri alalım ama korkunun esiri olmayalım. Dün akşam canlı yayında yaptım. Takipçilerim izlediler. Aton aktarımı yaptım canlı yayında. Bunu yine vurguladım. Gerekli tedbirleri alalım. Uyalım ama korkunun esiri olmayalım. Bugün biraz nefes çalışacağız. Nefes çalışması yapacağız. Temel sağ ve sol nefes çalışması yapacağız. Onunla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Sağ ve sol nefes. Burun nefesi yapacağız sevgili dostlar. Ve size önerim, burun nefesine kendinizi alıştırın. Burundan nefes alıp burundan nefes vermeye kendinizi alıştırın. Klasik yoga nefes tekniği budur. Bunun faydaları var çünkü burnumuzda enerji kanalları var. Aynı zamanda burnumuzda mikropları filtreleyen bir sistem var. Kıllar var vesaire. Bu açıdan burundan nefes alıp vermek önemli. Tüm uzmanların söylediği gibi mikrop, korona, virüs ağızdan ve gözlerden bulaşıyor. O yüzden bu bölgeyi korumak çok önemli. Bağışıklık sisteminizi güçlü tuttuğunuzda her şey yolunda inşallah. Evet, sağ ve sol nefes. Önce biraz nefesten bahsedelim. Sağ nefes ve sol nefes. Sağ nefes, sağ burun deliği, sağ bedenimiz ve sol beyinle bağlantılı. Sol beynimiz rasyonel, mantığı ifade ediyor ve sağ burun eril enerji ifade ediyor. Yang, yang enerji, eril enerji. İçsel bedenimizde bu iki ana enerji kanalı var. Eril ve dişil enerji kanalları. Kök çakrada başlayıp burun deliklerimizde sonlanıyor. Sağ burun dışa dönük, canlı, güvenli ve harekete geçirici enerji ifade ederken sol burun ise dişil tarafımız sağ beyinle bağlantılı yin enerjiyi ifade ediyor. Dişil taraf, içe dönük, meditasyon, derinleşmek, bunlar hep ibadet, dua, dişil enerji, yin enerji. Bu yüzden kadınların daha çok bu tür çalışmalara meraklı olması bu yüzden. Çünkü kadınlarımız dişil, daha içe dönük, daha derin bu anlamda. Biz her ikisinde çalışacağız. Öncelikle yapabildiğiniz kadarıyla sağ elinizi kullanarak parmaklarınızı şu şekilde yapmanızı öneriyorum. Bakın, sağ baş parmağı, diğer ikisi bükülü ve dördüncü ve beşinci parmaklar bu şekilde kalkık durumda. Sol eliniz ise baş parmağınız ve diğer parmağınız birbirine yapışık. Biz mudra diyoruz bunlara, enerji noktaları diyoruz. Burada enerjiyi kapatacağız ve bu şekilde nefesi, enerjiyi çok daha yoğun hissedeceksiniz. Şimdi gösteriyorum basit bir şekilde. Sağ burun deliğini kapatıyorum ve soldan 10'a kadar sayıp nefes alıyorum. Ve nefes veriyorum. Bunu 10 kez yapacağız. Evet, şimdi siz de aynı benim gibi omurganız dik. Omurganın dik olması çok önemli. Çünkü kök çakradan başlayıp yukarıya kadar çıkan İda ve Pingala dediğimiz dişi ve eril enerji kanalları var. Bu kanalların performansının, gücünün yüksek olması için omurganın dik olması önemli. Oradan enerjinin yukarıya doğru akması için bu önemli. Evet, gözlerimizi kapatıyoruz ve sağ burun kapalı. Soldan 10'a kadar sayıp nefes alın ve nefes verin. 10 tekrar. Nefesin ve enerjinin gücünü hissedin, devam edin. Evet, soldan 10'a kadar nefes alın ve nefes verin. Yin enerji, dişil enerji, İda. 10 kez tekrar ediyoruz.
Nefesin ve enerjinin bedeninizde dolaştığını hissedin. 10 tekrar bittikten sonra gözlerinizi açın. Acele etmeyin. Sindire sindire yavaş yavaş nefesi hissederek yapın. Evet. İçe dönük, yavaşlatıcı, huzur verici sol burun, dişil enerji, yin enerji. Evet, 10 tekrar bittiyse yavaş yavaş gözlerinizi açın. Şimdi birazdan tam tersini eril enerji yapacağız. Yang enerji, Pingala. Sağ burun, sol beyinle bağlantılı eril enerji. Harekete geçirici, güçlü, canlı, güneşi simgeliyor. Diğeri ayı simgelerken, geceyi simgelerken eril enerji, sağ burun, güneşi, canlılığı, gündüzü simgeliyor. Harekete geçirici enerji. Evet, yine elimiz aynı, sağ elimizi kullanıyoruz. Bu sefer bakın şu parmağımızla sol burnu kapatıyoruz ve gözlerimiz kapalı. Sağ burundan nefes alıp vermeye başlıyoruz. Burnunuz tıkalıysa ya da deviyasyon, kemik, et vesaire varsa yapabildiğiniz kadar, ama burnunuz fiziksel olarak tıkalıysa önce temizlemenizi önemli öneriyorum. Sağdan 10'a kadar nefes al ve nefes ver. Ve bunu 10 kez tekrar et. Sağ burun, sol beyinle bağlantılı. Yang enerji, güneş, canlılık, özgüven, kararlılık, cesaret. Harekete geçme, yapma enerjisi. Güne sizi başlatan, yataktan kaldıran, bir şey yapmanız için ateşleyici enerji, eril enerji. 10 tekrar hissederek yapın. Nefesi ve nefesle birlikte enerjiyi bedeninizde hissedin.
Ve 10 tekrar bittikten sonra yavaş yavaş gözlerinizi açın. Bir süre bekliyorum herkesin bitirmesi için. Evet. Yavaş yavaş gözlerimizi açıyoruz. Eril enerji. Her ikisinin doğası farklıdır. Dişil enerji, sol burun, sol nefes daha yumuşak, huzurlu bir his verirken sağ burun, eril enerji, yang enerji daha canlı, daha güçlü, sert bir his verebilir. İkisinin doğası, özelliği bu şekilde. Şimdi her ikisini birden senkronize bir şekilde çalıştıracağız. Bu biraz karışık ilk bölüme göre ama gösteriyorum. Önce bakın, sağ burun yine kapalı. Yine sağ eli kullanıyoruz. Sağ burun deliğimiz kapalı. Soldan alıyorsun. Bu sefer sayıya takılma. Saymanı istemiyorum. Soldan al. Kapat, tut. Aç, sağdan ver. Sağdan al. Kapat, tut. Aç, soldan ver. Bu bir tur. Bunu 10 tur yapacağız. Tekrar ediyorum. Basitçe sağ kapalı. Öncelikle sağ burun kapalı, soldan başlıyoruz. Soldan alıyorum. Gözlerim kapalı olacak. Kapatıyorum, tutuyorum. Bir süre açıyorum, sağdan veriyorum. Verdiğim burun deliğinden sağdan alıyorum. Kapatıyorum, tutuyorum. Açıyorum, soldan veriyorum. Bu bir tur. Bunu toplam 10 tur yapıyoruz. Ve içindeki nefesin akışını hisset. Dişi ve eril enerjilerin sağ ve sol nefesin birbirinin içine geçişini hisset. Bütünlenişini. Aynı o semboldeki gibi, yin ve yang sembolünde olduğu gibi siyah ve beyaz, dişi ve eril. Bütünlüğü hisset. Bu bütünlük senin içinde, dışarıda değil.
10 tur bittiğinde bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın. Evet. Sağ ve sol nefesin farklılıklarından bahsetmiştim. Sol nefes dişil enerji içe dönükken sağ nefes canlı dışa dönük. Bu aynı zamanda şu anlama geliyor. Hayatınızda pratik bir şekilde uygulayabileceğiniz gibi daha çok içe dönmeye ihtiyacınız olduğu bir anda, farkındalığa ihtiyacınız olduğu bir anda, yavaşlamaya ihtiyacınız olduğu bir anda, zihniniz çok konuşuyor, hep bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz, bir telaş halindesiniz. Örneğin şu anda yaşananlar, herkes şuursuzca marketlere koşuyor, haberleri izliyor, korkunun etkisi altında bilinçli bir şekilde değil, bilinçaltları onları yönlendiriyor bilinçsizce. Siz bu karmaşaya girmemeniz için, merkezinizde kalmanız için kapatın sağ burnu, gözlerinizi kapatın, soldan derin nefesler alıp verin. Merkezindeyim, dengedeyim deyin. Merkezindeyim, dengedeyim. Zihin sessizleşir ve sen merkezinde ve dengede olursun. Huzuru hissedersin. Tam tersi, çoğunlukla yaşadığımız gibi bir enerjiniz yok. Güne başlayacaksınız, belki işe gideceksiniz. Gerçi bu ara kimse pek işe de gitmiyor, evden çalışıyor pek çoğu. Pek çok şey yapmanız gerekiyor. Evde bile olsanız hayat devam ediyor. Bir şeyler yapmak durumundasınız. Ayağa kalkmak, enerjiyi hissetmek durumundasınız. O zaman kapatın sağ, sol burnu. Sağdan derin nefesler alıp verin. Ve o yapma enerjisini hissedin. Harekete geçirici enerjiyi hissedin. Mesela ertelediğiniz bir şeyler mi var? Direkt kapatın sol burnu, sağdan çalışın. Yang enerji, eril enerji. Harekete geçmek, ertelememek. Hani just do it diyor ya, just do it. Şu anda yap, erteleme. Harekete geçirici enerjidir. Sağ burun, eril enerji, yang enerji. Canlılığı hissedersiniz. Üzerinizdeki o hımbıllık kalkar ve şunu diyebilirsiniz. Ben canlıyım. Enerjim yükseliyor. Kararlı ve özgüvenliyim.
İhtiyacınız dahilinde her ikisini ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Denge için biraz önce söylediğimi yapabilirsiniz. Evet, nefes çok güçlü bir araç. Doğumumuzdan ölümümüze kadar bizde olan, bize ait olan, dışarıdan almadığımız, satın alınmayan, başkasından almadığımız bize ait güçlü bir araç. Bunu doğru kullanalım. Bu şekilde canlılığı hissedelim. Bu şekilde bağışıklık sistemimizi güçlendirelim. Bu şekilde dengede kalalım ve hayatımızda bir şeyleri yapmak için itici gücümüzü elimize alalım. Şimdilik aranızdan ayrılırken lütfen kendinize dikkat edin. Gerekli tedbirleri almaya devam edin. Merkezinizde kalın, huzurda kalın. Her daim sevgiyle kalın, aşkla yaşayın.